İmam Rabbani diyor ki, dünya gibi 1 milyon tane daha dünya olsa, o 1 milyon dünya buğday ambarı olsa, bir tavuk bir buğday yiyerek bir yıl tok kalsa o buğdaylar biter ama sonsuzluk bitmez diyor. Neye zar attığının farkında mısın? Kontağı kapattığın anda neyin hesabı altında kalacağımızın farkında mısın? Allah Allah. Şu dünya hayatını sonsuzlukla kıyasladığımızda birkaç dakikacık etmeyecek. Çok ilginç bir olay değil mi? Allah Azze ve Celle sonsuzu yaratacak. Daha sonra seni geçici bir şekilde dünyaya gönderecek. 50-60 yıl. Sonsuzun yanında 50-60 yıl. Daha sonra bir anda meçhul bir zamanda tekrar geri çekecek ve diyecek ki bu yaptığın amel ve niyetlerin karşılığında seni bu sonsuzluğa layık gördüm. Bak, evlerimizden kopamıyoruz. Mecbur kopacaksın. Çocuklarımızdan, işlerimizden, hevamızdan, hevesimizden kopamıyoruz bir türlü. Mecbur bir anda kopacaksın. Kopmadan önce Allah'ın rızasını esas maksat yapmadan gidersek sonsuzu kaybetme ihtimali var. Bak, ezelle ebed arasında bir tane hak var. Hesabını yapabilir misin? Sonsuzluk bak. Ezelle ebed arasında bir tane hak var. O hakka da dünya demiş Allah Azze ve Celle. Yaratmış. Kimine 30 yıl, kimine 40 yıl, kimine 50 yıl. Öyle mi? Bak 10 yıl yaşasan 3000 gün. Yaşlarımız ortalama 40'a geliyor. 20 yıl yaşasan 6000 gün. Ya ne anlamı var 6000 günün ya? Ne anlamı var? Şaka gibi değil mi? 20 yıl yaşasan 6000 gün. Allah Allah. Bu 6000 gün içerisinde bu dünya hayatında birisi birisine marifet olarak bir nefes fazla fark atsa o fark sonsuzluk hayatı boyunca kapanmayacak ama farkında değiliz. Mala yani dünyanın gereksiz ne kadar işi varsa ömrümüzü onlara adıyoruz. Onlar olmadan olmaz diyoruz. Allah'ı nereye atıyoruz? Vakit kalırsa haşa sana da bir ara kulluk ederiz.